Selamlar, selamlar, selamlar. Mutlu bir pazardan herkese tekrardan. Evet, bugün gördüğünüz üzere <laughs> yine bir çikolata dağıtma serüveni. Burada da stoklarım var. Burada da bir 7-8 tane şurada var. 3 tane orada var. İnşallah düşmez onlar. Keyifli bir şekilde dağıtacağız. Bakalım bakalım ya. Şimdi bir arkadaşımla buluşmaya gidiyorum. Yetişemedik. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün plakasız bir şekilde çikolata dağıtacağız. <laughs> Çikolata getireyim. Al sana vereyim, ilk bir tanesini sana vereyim. Al al al. Ya al bir tane ya. Sonra yersin ya. Bak bu Erosmus çikolatası. <laughs> Biz bu çikolatalı nerede dağıtalım ya? Çikolata dağıtıyorum abi, yer misin ya? Çikolata dağıtıyorum diyorum. Yer misin Ülker çikolatalı gofret? <laughs> Bir tane vereyim ya. <laughs> Millete dağıtıyorum, kimse almıyor. Al abi. <laughs> Verdim verdim, ilk siftahı yaptım. Gel gel. Gel çikolata vereceğim, gel. Gel sana vereyim. Al. Hadi. Gel sana da vereyim. Gel korkma, gel lan al. Ülker çikolatalı gofret al. Ha, hadi bakalım. Sana da vereyim mi? Sana da vereyim mi? Oradan verilmiyor ki ama. Şuradan verilir. Gel ver. İyi al o zaman. Sen bunu al o zaman. Al sen gaz ver. Bak bu tarafa. Bu tarafa çevir. Tamam. <laughs> Tamam. <laughs> Hadi görüşürüz. Oğlum ben böyle gaz vermedim lan. <laughs> Merhaba. Ben bugün Ülker çikolatalı gofret dağıtıyorum da ister misiniz bir tane? <laughs> Efendim? Yo, onu vermiyorum ya. Sadece gofret dağıtıyorum, isterseniz verebilirim. <laughs> Selam. Ne haber? Bugün ben Ülker çikolatalı gofret dağıtıyorum. Yemek ister misiniz? Bir tane vereyim mi?
Olur abi.
<laughs> Sana vereyim mi? Sen istiyor musun? Gel. Gel sana da vereyim. Hah. <laughs> Tamam hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Çocuklar şey oluyor ya, mutlu oluyor ya. Genellikle zaten çocuklar talep ediyor. Yani büyükler çok yeltenmiyor nedense.
Gaz değil de ben bugün Ülker çikolatalı gofret dağıtıyorum. Gofret yemek ister misiniz? Gofret vereyim mi size? Bak gel sana vereyim ben bir tane.
Yok, ben istemiyorum.
Sana vereyim ya, sen ye.
Abi şuna ver.
Ah.
Yok abi sağ ol. Abi seni görmüştüm Instagram'dan, seni takip ediyorum ben.
Lan bir tane daha aranızda bir tanesiniz alın. Efendim?
Seni Instagram'dan görmüştüm, takip et.
Yalan söylemiyorsun değil mi?
Yok. Biz Antep'ten gelip bütün motorcular takip ediyor.
<laughs> Helal lan sana. Al ama bak şunu bir tanesini al.
Yok abi.
Lan kötü bir şey değil lan, çikolata çikolata bak. Sen al bari.
Tamam abi.
Tamam hadi bakayım. Zorla çikolata dağıtıyorum bugün. Kimse çikolata almıyor. Gel sen ver bari. Sen çok iştahlı duruyorsun. Hayır o tarafa. Ama çok verme bak. Oğlum çok verme diyorum. Ben o kadar vermiyorum lan. Tamam babacığım. Helal lan. Gel sen bir tane daha ver.
Seni çok seviyorum. Abi görüşürüz abi.
Görüşürüz, ben de sizi. Abi zorla. Zorla çikolata dağıtıyoruz ya. Zorla ya. <laughs> Abi kötü bir şey yapmıyorum ki ben. Çikolataya bir tane çikolata veriyorum. Zorla ya. Hayır. Yani hani kötü bir şey yapsam ya da şey yapsam böyle çocuklara bile zorla veriyorum yani. <laughs> Merhaba. Ben bugün Ülker çikolatalı gofret dağıtıyorum da almak ister misiniz? Bir tane vereyim mi? Sana vereyim gel ya. Evet. Olabilir gel. Gel gel al. Bak ben bugün bir şey söyleyeyim mi? Zorla çikolata dağıtıyorum ha. <laughs>
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya. Ulan bir türlü seni mutlu edemedik.
Abi ne varsa Şahincilerde var ya. Abi merhaba. Vlog çekiyorum da ben bugün diyorum. Ülker çikolatalı gofret dağıtıyorum. Vereyim mi bir tane? <laughs> Son bir tane kalmış zaten senin şansını.
İnşallah abi.
Şöyle vereyim.
Tamam abi, teşekkür ederim.
<laughs> Görüşürüz tekrardan.
Hangi kanal abi?
Bak burada yazıyor. Abi kusura bakma az önceki şey için ya. Çikolata vereyim mi affettirmek için kendimi? <laughs> Vereyim ya, bir tane vereyim. <laughs> Abi kimse çikolata almıyor.
Oğlum
Neden böyle ya? <laughs>
ya ver bir tane abi, bir tane çikolata verelim ya. Abi.
Vallahi bir tane kaldı. Abi bir şey diyeyim mi? Vlog çekiyorum bugün. Ya millete zorla dağıtıyorum. <laughs>
Oğlum az önce çikolata verdiğin Şahinci vardı ya.
Ha.
Çocuk yedi, kabuğunu da yere attı.
<laughs> Ben ömrümde hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Az önce arkadaşlar zorla çikolata dağıttık ya.
Hadi lan alacaksın bunu.
<laughs> Alacaksın ye.
Yiyeceksin bunu.
<laughs> Zorla çikolata dağıtmamızdan sonra.
Son çikolatayı zar zor dağıttık. Adam almak istemiyor arkadaş.
Zor çikolata. <laughs>
Ulan çikolata veriyoruz.
Adama özür dileyerek çikolata veriyoruz ama adam hala almıyor. O zaman kendinize iyi bakıyorsunuz. Popüler davranıyorsunuz.
Sigara yok arkadaşlar. Sigara sağlığa zararlı. <laughs> Bir besyocu olarak, bir sporcu olarak.
Bir sporcu olarak, besleyici olarak <laughs> kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.